Merhaba. Bugün sizleri Türk Tarih Müzesi'ne davet ediyorum. Bu video Ankara'nın kalbinde yer alan bu eşsiz müzeyi tanıtma açısından rehber niteliğinde olacak. Müze içerisinde İskit Saka döneminden başlayarak Göktürk Kağan ve Hatunlarını, 16 Türk Devleti kurucularını, Selçuklu Sultanlarını, Osmanlı padişahlarını, Kurtuluş Savaşı komutanlarını, Büyük Türk düşünürlerini, Türkiye Cumhuriyeti kurucularını, Türk Cumhuriyeti'ni temsil eden fikir adamlarını ve Cumhuriyet dönemi bilim insanı, şair, yazar ve sanatçılarını temsil eden heykellerin yanı sıra Ergenekon Destanı, Kürşat ve Kırkçerisi, Göktürk Okçuları, Kurtuluş Savaşı koşan atlıları, 1453 İstanbul'un Fethi, Kurtuluş Savaşı ve Çanakkale Savaşı kompozisyonları yer almaktadır.